Yani üşeniyorum öyle basmak, anlar mısın? Bende var bu arada arkadaş ya. Bende 9-8 tane var da ben böyle yapıyorum. Can sıkıntısı. Çok pahalı dedin de yani 20 bin falan set <laughs> abartma sen. 10 milyon paramız var birader. 11 milyon hatta. Milyarderiz, ay milyoneriz lan. Ay ben bu seti niye çok seviyorum ya? He şey anladım. Harbi oğlum ya. Ben size hiç 10 milyon yapamadım da. Ya tabii benim en iyi metro oynadığım sezon zaten bu. Diğer çünkü sezonlarda ya ben gerçek metroyu bilmiyormuşum oğlum. Lan dur ben 6x'e çekmiş. Yani 3x'e çekmişim. Ya gerçek metroyu öğrendim bir de. Senin dershane kaçta bitiyor bu arada? 1'de mi? E tamam onda soru yok da. He. Bilmiyorum belki geç bitiyordur. Dershane ya. Adam var mı ya? Kesin pusu olabilir he. Ha yok. Evet pusmaz. Aha. Bas. Yok şuradan geliyor. Aha. Helal lan. <laughs> Ben öyle bakıyorum zannettin he.
Watch out!
Sinirlenseydin ne olacak? Oğlum ben sadece bakıyorum zannediyordum. Bir de nasıl vurdun onu anladım. Sinirlenmiş olurdum. Aa bu. Ben görmedim. Neyse en azından tek yedi ya. En azından arkadaş yokmuş da. İyi oldu. İşte anla ya. <laughs> Cidden mi sinirlendi? O zaman vurma vurma. Sana birazcık daha vurayım da sen yapama.
Watch out!
Yumruk atınca ne oluyor? Dürbün mü kayıyor? Aa gördüm. O ne lan? Aha. Ya Seyit ben sıkıyordum. Ay oğlum. Niye bu kadar Rus var lan? Niye bu kadar Rus var? Oğlum zombiymiş. Senin killini çekecek bunlar. Seyit, biraz dağlara taşlara gönderdin ama. Oğlum çok zor onu atmak ya. Aa bu seri iyiydi. Yani dürbünsüz atıyormuşum. Ben videodan gördüm de. Dürbünsüz atıyormuşum. O yüzden. Oğlum şey dürbünü yok mu ya? Bu bomba atarlarda da oluyor. Hadi ben bomba alacağım ya. Bombayla geçen iyi yapmıştım. Evet. Diğer baymıştır. Ay şey geri kaldırmıştır. Bu arada bilgisayar alınmış mı emin değilim ama çok zombi var. He. 6 set nerede? Tek bu arada bilgisayar almamışlar he. Ses var lan sen düşün. Ha, kastı mermi kullanıyor. Sesi iyi verdik ama.
Ne oldu, buldun mu yoksa öylesine mi sıktın? Size git. Kuduz köpek seni. Bot muymuş ya da ha. Allah yanlışlıkla nakit sandığını attım. Hayır. Hayır. Neyse bana da verirsin herhalde bir şeyler. Aga düşükten bir şey. Aa! Oğlum bu ne? Aa gördüm. Bir sürü zombi var etrafa gördüm.
Watch out!
Şaşa geçti ha. Yo hasar alıyor mu? Aa net hasar alıyor bu arada. Ne heyecan yapacak o. Değil mi geliyor lan bunlar? Aa gördüm orada. Molotof attı lan. Onu da ölmezsin yani biliyorum. Ölmezsin derken kötü oyuncusun yani o anlamda değil. İyi oynadım biliyorum yani. Onu alırdın. Çok şaşırmadım. Neyse beni koru bu sefer, ben açıyorum. Tek dur lan. Tekte olmuş anasını. Aa deney günlüğüyle askeri sırlar fark etmez ya. İkisini alabilirsin bu arada. Ama ben hiç deney günlüğü almıyorum. Gel. Al. Al. Bekle. Şunları öldüreceğim. Valla ben askeri sırları attım. Ya git be. Askeri oğlum bak iyi verdi. Hem askeri sırlar hem deney günlüğü. Ama adamdan mermi çıkmadı adam gibi. Ha. Hangi arkadaşlık lan? Benim bombam yok zaten. Ha anladım. Onu almışlardır belki ya. Çünkü o biri de savaşmıyor muydu? Ama almamıştır ya. Almamıştır. Göt kork. Git bak öyle direkt gitme, ölebilirsin ha. Çünkü bomba patladı. Ben duymadım bir şey de. Ben orası bir şey anlamadım. Şeyle falan uğraşıyorumdur. Allah. Ha, olabilir. Bu ne lan, Turkcell'den mesaj geldi. Ben Turkcell'den mesaj gelince korkuyorum. Aga bekle bir. Aga ha yüzümü oku. Tamam hemen ne mesajı göndermişler. Tel hukuki bilgilendirme yükümlülüğümüz kapsamında yansıma. Aman ya ben ne veriyorum bunu? Bana ne ya? Bunu da mı? Lan. Lan git. Höşt. Neyse. Hocam. 6 setli mi vardı lan? Ben anlamadım ya. Ben hiç görmedim. Harbi oğlum bari normalde bu kadar Rus olmuyor da bu sefer var bir Rus var baya. Hala peşimizden gelmiyor tam.
Ama Rus değil Ukraynalı bu arada. Rus değil Ukraynalı daha doğrusu. Rus görmedim de Ukrayna çok gördüm. Ya olabilir de. He doğru. Mantıklı. Yine de Rusya görmedim. Aa lan. Aha. Aa lan oğlum alamadım neyse. Sırada mermi at. Çöp. Bilmiyorum ileriden geldi. İleriden duydum ben. Yani önümüzde falan geldi bence. Ben anlamadım ama. Sadece duydum. Orada tam loot'a çökecektim. Sen aa çöktü zannettim. Mermi vardı alamadım. Sıradan mı oğlum sen başka? Hayır orada başka bir şey var da. Aa gördüm gördüm bak uçuyor uçuyor. Ananı ya yerimi belli ettim. Çıkamadım da. Orada şey varmış. Bak şurada şurada çatıda çatıda. Bak bak bak. Seyit bu senin dediğin ha. Bak git artık ama ya. Bu lanet şey ya. Parlatılmış. Aa yo. Bu arada uçtu bir şeyler yaptı. Uçuyordu en son. Ya doğru yoksa şuradan mı lan? Yo aynen buradan lan.
Watch out!
Yemezler oğlum. Adam orada zıpladığını gördüm çünkü. Zaten tam zıpladı. Şeyin arkasına geç. Bak loot'unu bari birazcık sal. Mermim yok adam anlıyor musun? Mermim yok. Aa, bura lan bu başka. Neyse sen oraya git. Oo çök çök çök. Oo. Hüplettim. Hiç hayatında böyle bir çöküş görmedin herhalde ya. Öyle baktın ki. Ya hala bunlar tükürük atıyor. Oğlum 9 milimetre almışım ya. Nereden geliyor lan bu? Kim tükürüyor lan bana? Benim yere bakayım da. İyi rada gidelim bence ya. Yeşil mi? Yok ki hiç bende. Nakit sandığı var. Mavi de yok.
Watch out!
Country şey mi? Mavi mi? Değildir herhalde. Nasıl yazıyor birader? Ya belli olmuyor. Aga morla mavi çok karışık bu arada ya. Oğlum sen de demek ki ya bilmiyorum, hayır ben neydi onun ismi ya bilmiyorum, biraz kısmen var da yeşille küçük yeşille kırmızıları karıştırıyorum ama küçük bak ayrıntılara dikkat edelim. Çok küçük olunca. Mesela bir tane matematik sorusunda anlamamıştım. Geber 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 sorun var. Bak hala geliyor. 3 tane köpek geliyor ya. Ya yeter lan.
Çökemezsin lan. Aga birazcık yeşil malzeme aldım. Aga tamam iki tane var yeşil. Ama mavi yok. Not defteri var bir tek. Mavi yok. Ama ay yok, bu yeşilmiş ya. Not defteri bende var aynen, mavi var.
Watch out! Watch out!
Moru niye almadın oğlum? Bu da mavi de var lan. Tamam ya, ben her şeyi aldım herhalde, anlamadım. Neyse. Şunu içeyim de. Gidiyorum. Ay gidem. Şurada, nereden gideceğiz lan? Arka şu sağdan yok. He. Bizim Garnet'teki yere, her zamanki yer. Ama aslında var ya, radyasyonda var ya. Neydi onun ismi? İlk erken gidip böyle hayvan gibi bir sürü loot'a çökme işi çok mantıklı ya. Ama çok zombi öyle. Vay tabi de. Ama adam iyi lootları kilitli sandığa atıyor. Yani bayağı loot da geliyor oradan. Bak almadılarsa. Ben çok şaşırmadım. Şunu alayım bari ya. Şeyden dolayı aldım. Seyit beni bekle. Oğlum çok sarıyor vallahi, çok eğlenceli ya. Yalnız benim niye bu kadar az killim var? Niye bir kill var? O zaten gerçek. Aynen gerçek. Sen aldın kill de ben almadım. Lan ne oluyor? He. Şeyden atladın tamam. Sarılınca ne oluyor lan dedim. Aga, yere sargı bezi falan atma, döveceğim seni he. Aa, enerji kristali kümesine. Abo. Zombiden mi düştü lan yoksa? Yoksa Shinovs. Oğlum bak bir ara her girişte bize şey geliyor. Neydi onun ismi? Çok fazla zombi çıkıyor. Geçen bir kere çıkmamıştı çok fazla. Yani hiç DBS kullanmıyorum ya. Niye? Aha bizim yer. Aa, 4x çıktı ya. Başka bir şey çıkmadı. He biz ikinci. Tamam. Çok garip bir olaymış. Niye ikinci neyse. He. Olabilir. Benim şu an mermiler parlatılmış daha söyleyeyim. Ama bu arada parlatılmış da bayağı iyi he. Çekeceğim bekle. Patlayıcıdaymış lan. Patlayıcıdaymış bu arada. Gadus da patlayıcı ya. Bu arada en iyi mermi patlayıcı. Aha.
Oğlum bak iki. Bence de ya. Ama oynuyorlar. Koş koş koş. Harbi he. Bir tane molotof. Molotof yapıştırıyor. 11 tane molotof. Aa bir daha var lan. Aa yere atladı, yere atladı. Biri yere atladı. Aa sonra falan. Bu arada biri Aa burada burada önümde. Aga burada. Önümde. Evet, geliyor beni çekecek. Öldüm ya. Hayır. Zombiler saldırıyor aga. Geliyorum. Geldim lan Seyit. Gelemedim ama sen neredesin? Seyit help. Şey zombi saldırıyor. Zombi saldırıyor. Aşağı atla. Geberin lan. Of erkek ya. Oğlum ya benim kafamdan vurdu orada ya herhalde.
Watch out!
Başka adam var mı oğlum? Aa, hemen loot'a çökmeye gidiyoruz. He. <laughs> Bombayı at ya. Bu benim öldürdüm lan. Ay bu senin çektiğin. Ay bu benim öldürdüm. Ay bu senin öldürdüğün. Yo ben vurdum hala. <laughs> Seyit'i zorbalarken. Oğlum 1000 tane 1300 tane, 1200 tane şey 1300 tane falan şeyim var. Parlatılmışım var. Diyor ne yapıyor? Bu kadar parlatılmış yiyeceğim mi birader? Lan. Allah. Bas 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 bas. Nerede? Hayır. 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 Ben çökeceğim. Ben çökeceğim. Çantam doldu. Kara geceler üzerine titreyen birçok. Aga parlatılmışlardan dolayı bir şey alamıyorum ki. Patlayıcı mı? Aga at. Aga at. Parlatılmışların hepsini attım lan yanlışlıkla. <laughs> Aga parlatılmışlarımı salarsan sevinirim. Aga git. Aga bombaları, sis bombasını. 4 tane bomba ne arıyor bende?
I got supplies.
Aga ben 1390 tane şey var lan bende. Aga 1390 tane şey var lan bende. Mermi var. Şey 1400 hatta 1400 tane MK14 mermisi var. Zaten bin falan şeyi neydi onun ismi? Parlatılmış. Neyse. Beleş solunum cihazına çöktük valla. Bende iki tane var lan. Alamadım. Bir 12 tane şey var. Siz hile mi? İyi sen kese koy ya. Ben takas yapıyorum ya. Mavi yetmiyor. Ama mavi yetmiyor aga. Sen de boss'a çöküyorsun işte. Şükret. Ne oldu? Her şey çöktün değil mi? Her şey çıktı. Ne iyi şeyler geldi işte şimdi. Aga. Ya aga ben böyle şans. Komik mi lan? Aga bu ne? Her yeri açmış bunlar. Ağla diyor bir de terbiyesiz. Sen loot da bırakmadın. Her şeyi yüklettin. Bari takası ben yapayım ya. Sende var mı lan taşınabilir solunum cihazı? Var mı lan? Var mı lan? Lan var mı? He var mı? Bot. <laughs> Sende şey var mı taşınabilir solunum cihazı? Var mı öyle bir şey? Aga lobi ne ya? Lobi ne birader? <laughs> Ya ne yapayım yani? Lobide var yani. Maçta yok. Aga burayı açmamışlar. Her yeri yükletmişler. Burayı açmamışlar. Nasıl bir şey bu ya? Buradan bari bir şey çıksın. Külçe falan çıksın. Aga işlemci teknik parça çıkıyor ya. Ben böyle yerin var ya. Seyit öğrettiğin yere tüküreyim seni. Ya tamam iyi de. Bir şey vermiyor. Külçe altın ver sadece bir kere. Neyse ben Rada ezberledim ya. Aga ben bu oyunu öğrendim bu arada. Ben maçtan sonra çıkabilirim bu arada. Çünkü yemek yiyebiliriz. Ya daha doğrusu şeyden dolayı. Yemeği falan şimdi. Yemek kötü. Ben oyun oynarken yemeği çağırınca kötü oluyor. Gitmek zorunda kalıyorum. Ne yapıyorum bu arada? Zombi. Aga buraya bile çökmüşler ya. Suyun altındaki yer hariç her yeri yükletmişler valla. Herhalde orayı bilmiyorlardı.
Aklıma en mantıklı şey bu yani. Geliyor. Aga her yere çökmüşler. Bak yer kalmadı. Orası aç. Her yeri açmışlar aga ya. Terbiyesizlik bu da ya. Biraz lütfen birader. Neyse hepsini geberttik. Ağlayın. Ağlayın üstünü belirtisi. Lan burayı bile açmışlar. Yeter artık. Abi yuh. Hiç açılmamış yer yok. Hastane sandık. Aa 760 parçalamış bırakmışlar. Her şey hemen çöküyoruz. Bu ne? Deri yüzücü. Ne yapayım ben deri yüzücü ya? Çöp. Vallahi hiçbir şey bırakmamışlar. Harbi diyorum. Aa madalya bırakma. Bunlar onun madalyası niye almıyor ya? Ne? Ne oldu? Siyah. Ne diyeceksin? Ne? Ha fişek almamıştım. Şey alamam çünkü sarı, kırmızı başka bir şeyim yok. Taşınabilir solunum cihazımı vereceğim birader ya. Gidiyorum. Fişeğimi alacağım. Bir boss'a bakacağım. Boss'a bakacağım bir tane. Sen al ya. Bu ne oğlum? Boss'u çökmek için bütün her şey. O bu patlayıcı bırakmış. Abim benim için bırakmış ya. Bana çalışıyor adam ya. Ya boss umurumda değil ya. Bana için mermi lazım. Mermi. Aga benim için mermi şey. Neyse. Ondan. Ay olabilir. He ya mavi şeyim yetmedi. İşte aldım. Sen peki şey yaptın mı? Aldın mı dedektörü? He tamam o zaman ağla. Neyse niye ağla dedim ki? Seyit üzüldü. Allah Allah buraya bile çökmüşler ya. Allah'ım yarabbim. Adamlar yer bırakmamış oğlum.
I got supplies.
Adam her yeri süpürmüş. Tamam. Abo! Aga patlamış gördün mü? Kendimi tutamıyorum. Ay, patlayıcı gördün mü? Kendimi tutamıyorum, anlar mısın? Oy 500 ya patlatmışmış lan bu. Lan her şey çökmüş köpek. Aga patlatılmış yok. Patlayıcı yok burada. Kim çöktü? Ben mi çöktüm birader? Dalga mı geçiyorsun ya? İşaretledi ya patlayıcı diye. Bakayım. Bak patlatmış işaretlemiş ya. Komik mi lan? Senin kafana bomba atacağım. Ya, tutar mı lan acaba? Belki. Bana ne? Bana ne üstünlük belirtisi.
At at. Abo parlatılmış bırakmışlar. Hemen çökelim. Aga şu anda bütün mermilere çöküyorum ya. Seyit bu arada inşallah bu maçtan sonra kesin şey olursun da. Neydi onun ismi? Onur ödüllerinden 2 milyon malzeme toplanmış olursun da. Kesin sen her şeyi yükledin. Sen yükletmişsindir çünkü. Ama var ya bende de bir o kadar çıkar yani söyleyeyim. Ben zaten birazcık yapmıştım. Ben birazcık yapmıştım. Ben birazcık aynen yapmıştım. Ben 800 bin falan halletmiştim. Oğlum net 1 milyon çıkmıştır ya. Ya inşallah. Ne? Ama oğlum ya ne var arka altı çanta yani ne abarttın birader.
I got supplies.
Abo. Hüpleteceğim onları. 289 tane mi? Abo. Bu maçtan sonra patlayıcı zengin olacağım. Zaten parlatılmış zengin oldum da. Patlayıcı daha çok zengin olacağım. Tamam. Onu yap. Yap onu, yap onu, yap. Yap onu. <laughs> Ha, yap onu, yap onu, yap onu. Tabii tabii. Biliyorum biliyorum kulaklıkta vardır. Bunu Ahmet çok yaşıyor ya. Oğlum bensiz mermilere ne çöküyorsun oyun? Döverim seni. Oğlum bak parlatılmış mermileri kendi kendine almıyor. Yap söyle söyle yap ona de. Yusuf abin söyle yap diyor de. Değil değil. <laughs> Yap yap. Serbest. E çocuğu ağlattın ya. Terbiyesiz ya. Terbiyesiz ya ağlattı ya. Ağır terbiyesiz ya ağlattı çocuğu. Terbiyesiz çocuğu ağlattı. Tamam şey anlamadım. Lobi mi yoksa çıkıyor mu anlamadım. Sen siyah mı çöktün lan? Sen siyah mı çöktün lan? Vay terbiyesiz köpek. Haram zıkkım olsunlar sana.